Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugünkü paylaşımlarım başarılı oyuncumuz Ebru Şahin'den olacak. Ebru Şahin Hercai dizisiyle çok ünlenmişti. Hercai dizisinden sonra da oyunculuğa devam eden Ebru Şahin yeniden yeni bir diziyle ekranlara dönecek. Birkan Sokullu ile partner olan Ebru Şahin'in yakında ekranlara çıkacağı bekleniyor. Filmin hazırlıkları gidiyor. Herkes tarafından izlenen ikiliden muhteşem görüntüleri sizlere sunacağım. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.